Merhaba arkadaşlar, El İş Çantam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kadife bebek bonesi yapmayı planlıyorum. Ben de ilk defa yapacağım. İnşallah güzel olur diye ümit ediyorum. Burada sizlerle birlikte yapım aşamalarını paylaşmak istedim. Başlamadan önce öncelikle bu videoyu izleyen arkadaşlarımız eğer abone olmadıysanız hala abone olursanız çok mutlu olurum. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Ee, videolarımı izleyip beğenirseniz de ayrıca çok mutlu olurum. Ee, anlaşılmayan konular olduğunda da yorum kısmına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Ee, eğer sürçülisan edersem de affola canlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Evet, Bismillah deyip başlayalım. Şu şekilde kadife bir kumaşımız var arkadaşlar. Şöyle ben kenara alayım makasımızı. Ekrana sığmıyor ama şu şekilde size ölçülerini vereceğim. Evet. Arkadaşlar kırk ikiye kırk iki ölçüsünde kare bir kumaşımız var. Şimdi bu kare kumaşımızı şu şekilde çaprazlama bir üçgen yapıyorum. Böyle. Bu şekilde ucu ucuna gelsin. Bu tarafı katlayınca çok kayıyor kumaş. O yüzden kadife kısmını katladım. Evet. Tam eşit olması için uğraşıyorum. Şu şekilde. Kadife de tutuyor arkadaşlar. Şu şekilde sirkeleyip koyayım. Evet. Şimdi ikiye katladığımız kumaşımızı bir daha katlıyoruz şu şekilde. Bir üçgen daha yapıyoruz. Evet. Biraz yamuk kesmişim sanırım. O yüzden görebileceğim şekilde burayı üst kısma bıraktım. Alt katları eksik olmasın diye. Şöyle göstereyim sizlere de. Ekrana sığmıyor, zor oluyor arkadaşlar. Evet. Şöyle üçgen kısmını göreceğiniz şekilde ayarlayayım. Ben bunun için bir kalıp kestim. Şu şekilde göstereyim. Herhangi bir kartona bu şekilde. Buradan burası yirmi bir santim. Bu tam orta kısım yine yirmi bir santim. Burası da yirmi bir santim. Yani bir nevi e, kiloş etek keser gibi arkadaşlar mezuramızı şu şekilde tutuyoruz.
Evet. Bu kısımdan bu kısma tutuyoruz. yirmi bir santim. Bu şekilde işaret alarak tüm çevreyi dönüyoruz arkadaşlar yirmi bir santim olarak. Bu bir kolaylık olacağı için karton kestim. Şu şekilde hemen yerleştireceğim arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yerleştirdikten sonra makasımızla etrafından keseceğiz. Kalıbımızı yerleştirdik. Daha sonra üzerine şöyle bir ağırlık koyuyorum. Kartonumuz kaymasın. Ve Bismillah deyip kumaşımızı kesmeye başlıyorum. Şu şekilde kartonun etrafından parçamızı kesiyoruz. Evet. Şöyle çevireyim. Şöyle döne döne kesiyorum arkadaşlar. Evet. Ağırlığımızı kaldıralım. Biraz zor kestik. Yamuk oldu sanki. Yani şu çıkıntıları şöyle makasımızla düzeltebiliriz. Evet. Evet, bu şekilde bir daire kumaşımız oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde daire bir kumaşımız oldu. Kestik bunu yirmi bir santimden işaretleyerek, dediğim gibi kiloşe tek keser mantığıyla kesiyoruz şu şekilde. Ve ikiye katlıyoruz arkadaşlar kumaşımızı. Evet, bu şekilde ikiye katladık. Birkaç tane iğne ile ben sabitlemek istiyorum. Şu şekilde kaymaması için. Çünkü kadifenin iç kısmı arkadaşlar şu şekilde kaygan olduğundan dikerken de kayabilir. O yüzden garantiye alıyoruz. İğnelerimizi birkaç yerden tutturuyoruz bu şekilde. Evet. Birkaç yerinden iğne ile tutturalım. Şu şekilde.
Bir tane de buraya yapalım. Evet. Şimdi bu kadar. İğnelerimizi bu şekilde taktık arkadaşlar, kaymasını önlemek için. Ve bir ip alıyoruz. Şu şekilde biraz sağlam bir ip olsun. İğnemize geçiriyoruz. Şu şekilde ikiye katladığımız kumaşımızı şöyle birazcık mesafe bırakıp buradan tel almaya başlıyoruz. Şu şekilde küçük küçük teller alarak kumaşımızı büzdüreceğiz. Evet. Şu şekilde arkadaşlar. Bütün çevresini son kısmına gelene kadar, daire, yarım daire kenarını yapana kadar arkadaşlar bu şekilde tel alarak geliyoruz. Evet. Şimdi bunun son kısmına kadar ben geleyim. Siz de oraya kadar tel alın, devam edelim inşallah. Ben sıra sonuna kadar geldim, bu şekilde büzmemi yaptım. Şimdi burada bıraktığımız kısım, buradan da tel atmaya devam ediyoruz. Şu şekilde tekrar buradan ilk yeri belli olmasın diye arkadaşlar böyle daha muntazam duruyor. Hemen buraya geldik. Şu ipimizin içinden de geçiriyorum. Şu şekilde mümkün olduğunca büzgümüzü sıkıyoruz. Evet. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde büzebildiğimiz kadar bu kısmı büzüyoruz. Şimdi şuradan şöyle şu şekilde arkadaşlar düğümümüzü atalım. Evet. Bu şekilde düğümümüzü attık ve sağlamladık. Şöyle koyuyorum. Hemen hemen bonemiz oluşmaya başladı arkadaşlar. Evet. Bu kısmı büzdük. Şöyle birkaç tane de ben şuradan iğne ile iki kısmı böyle birbirine yaklaştırıyorum.
Şu şekilde daha sağlam olacaktır. Bunu yapmanızı öneririm. Evet. Zaten bu kısma şimdi fiyonk yapacağız. Kapanacak. Belli olmayacak. Evet. Şu şekilde ters kısmına geçelim. Evet. Görüldüğü gibi daha da küçüldü. Şuraya hemen şöyle bir tane düğüm atıyorum. Arkadaşlar sağlamladım. Şöyle bir tane daha atayım, daha sağlam olsun. Evet arkadaşlar, arkası bu kısım böyle görünüyor. O yüzden burayı kapatmak istersek şu şekilde bir daire kesiyoruz kumaşımızı. Onu buraya sabitliyoruz. İster yapıştırarak isterseniz de iğne ile sabitleyebilirsiniz. Ben bunu sabitleyip size döneceğim. Siz de tamamlayın. Tekrar devam edelim fiyonk kısmıyla. Evet arkadaşlar, ben o şekilde parçamızı buraya sabitledim iğne ile. Daha temiz bir görüntü oldu. Ve bonemizi çeviriyoruz şu şekilde. Evet. Şimdi fiyongunu yapacağız. Boneyi bu şekilde bırakalım. Kenara alalım. Evet arkadaşlar, bonemizi bıraktık. Şu şekilde yine bir kumaş parçası alıyoruz elimize. Şöyle. Yine onu da santimleyelim. Şöyle bakarsak yaklaşık yirmi dört buçuk santim. Şu şekilde ölçersek bu da on sekiz buçuk santim arkadaşlar. Yani şu kadar. Tekrar uzunluğunu ölçeceğim. yirmi dört buçuk, yirmi beş de olabilir yine dediğim gibi şu şekilde. Ee, bir de küçük bir parçamız gerekiyor arkadaşlar fiyongumuzu büzmek için. O da şöyle küçük bir parça. dokuz santime dokuz santim gibi bir parçamız var. Evet. Öncelikle bunu şu şekilde katlıyorum. Tekrar bu şekilde katlıyorum. Sonra bu kısmı buraya katlıyorum.
Bu kısmı da şu şekilde buraya katlıyorum arkadaşlar. Evet. Bunu şimdi bu şekilde yaparak iğnemizle büzeceğim. Ben iğneyle büzüp geliyorum arkadaşlar. Evet, iğnemizle bu şekilde büzdüm arkadaşlar. Şimdi küçük parça, parçamızda da bantını yapıyoruz. Şu şekilde yine bunu şöyle katlıyorum. Bir de böyle katlıyorum. Bunu buraya şu şekilde ekleyeceğiz ama bu kalın oldu. Biraz keselim bunu. Biraz buradan kesiyorum. Biraz da buradan keselim. Evet. Şimdi tekrar yapalım. Şu şekilde içe katladım. Bu kısmı da bunun içine katlıyorum. Arkadaşlar şöyle koyabiliriz tam ortadan. Şunu şu şekilde kapatıyoruz böyle. Evet. Düzünde böyle görünecek. Şu şekilde. Şimdi bu kısmı şu şekilde fazla kısmını biraz kesiyorum. Evet. Şimdi iğnemizle bu kısmı dikeceğiz arkadaşlar. Evet. Fiyongumuz da tamam arkadaşlar. Şimdi fiyongu buraya sabitleyeceğiz. Şu şekilde olacak. Çok da güzel olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, fiyongumuzu da buraya sabitleyeceğiz şimdi. Şu şekilde. Çok cici bir bone oldu gerçekten. İlk defa yapıyorum ama severek yaptım ve hiç dikiş makinesi kullanmadan arkadaşlar. Aslında dikiş makinem var. Orada dikmek istedim ama sizlere burada dikiş makinesiz de olabileceğini göstermek için dikiş makinesi kullanmadan diktim. Umarım sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. Ben bunu buraya sabitleyeceğim. Bitecek zaten. İsterseniz şu şekilde çiçek de kullanabilirsiniz. Ben elbisemizde kullandığım, tokasında kullandığım bu çiçeği şu şekilde aynı iki, bir kumaşı ikiye katlayıp büzdürüp buraya kullanabilirsiniz. Böyle de güzel olur. Şöyle hatta içine saklayalım örgüsünü. Evet. Bonemiz bu şekilde de çok güzel duracaktır.
İsterseniz çiçekli arkadaşlar, isterseniz de fiyonklu yapabilirsiniz. Şu şekilde fiyongumuzu da buraya yerleştireceğiz. Monte edeceğiz ve bitecek arkadaşlar bonemiz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olurlarsa çok sevinirim. Videomu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.